Aile bir- bireyleri için de bir istihdam merkezi burası aslında. Nesilden nesile devam edecek şekilde. E, bir miras, aslında bir kimlik aile işletmesi. Yani iyi bir aile işletmesinin ferdi olmak o kişiler için çok değerli bir kimlik. Dolayısıyla aile mirasının ve kimliğinin aslında korunması demek aile işletmesi korunursa. Bir diğer yanda da tabii eğitim, gelişim, yani birbirimizden öğreniyoruz. Aile bireylerinin işte iş yönetimi, liderlik becerilerini aslında <laughs> deneyimsel olarak geliştirebileceği en güzel yer. E, bunun e, bu söylediğimin farkını daha önce aile işletmesinde çalışmadan önce farklı işletmelerde çalışmış, oradaki deneyimi buraya taşıyan aile üyeleri aslında farkı çok iyi biliyorlar. E, Dolayısıyla bazen aile işletmesi sahiplerine daha çocukları henüz büyüme aşamasındaysa diyoruz ki onlara yapacağınız kariyerin bir, bir yerinde, kariyer planının bir yerinde onların başka yerlerde tecrübe edinmelerine de aslında olanak tanıyın ya da cesaret verin. Çünkü başka yerleri görmek onlar için de bir avantaj.